Beni dövüyor. Yürü gidin lan. Zakurmunla. Yanlış karar verdik. Taraftarlar bizi sahada kovalıyor arkadaşlar. Mobil Kaşif kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım iyisinizdir. Bugün yine bir çılgınlık yapıp hakem simülatörü oyunu oynayacağız. Referee Simulator'de bakalım nereye kadar ilerleyeceğiz. Biliyorsunuz ilk bölümde Bal Ligi'nde oynamıştık arkadaşlar. Ben video dışında girip biraz ilerledim ve üçüncü lige kadar bizi getirdim. üçüncü ligden sonra maceramız devam edecek. ikinci lig, birinci lig ve Süper Lig'e yükselmeye çalışacağız bu video serisinde. Lafı hiç fazla uzatmadan hemen Ağrı Ali Beyköy maçına geçiyorum. Bu arada elli abone olduk arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz bu videodan beni görüyorsanız. Hemen oyna diyorum. Ağrı Ali Beyköy maçına hazırım dostum. Çılgın kararlar vereceğim. Şöyle bir biliyorsunuz spor salonuna gönderiyor bizi her maç öncesi. Hemen antrenmanımızı yapalım. Biraz da hız çalışalım ya. Hep dayanıklılık çalışıyorum. Hızımız yavaş kalıyor. Pozisyonlara ondan sonra yetişemiyoruz. Ve yanlış kararlar verebiliyoruz. Yanlış kararlar verdiğimizde de gözlemciler bizi mahvediyor. Şöyle odağa da biraz gelelim. O, yanlış tıkladım. Çok odaklıyımdır. Kartal gözlerim var benim. Seni lanet olası. Hiçbir maç için rüşvet almadığımı da söyleyebilirim. Antrenmana devam etmeyeceğiz. Maça başlıyoruz. Bir dakika YouTube beni bir bırak şimdi. Maçı başlatalım. Şu ana kadar bir pozisyon olmadı. Maç sakin geçiyor ve Ağrı bir sıfır öne geçiyor. Oyun niye takılıyor ya? Arada böyle takılıyor arkadaşlar. Optimizasyon sorunum vardır. Nedir? Oğlum o, o nasıl koşuyor ya bu? Bunu Afrika'dan mı getirdiniz oğlum? Hadi kardeş. Pozisyonu izlet artık bize. Burada ne oldu? Burada offside var baboş. Burada offside var abicim. Bu gol değil. Evet, doğru bildim. Kartal gözlerim olduğunu söylemiştim. Devre arası oldu. İkinci yarıya hoş geldiniz. Ali Beyköy Ağrı maçında ilk yarıda bir tek pozisyon oldu. Ve enteresan geldi bana. Normalde çok fazla pozisyon oluyor maçlarda. Oğlum bunlar ne biçim koşuyor ya. Gerçekten. Şimdi kardeş burada golü bence verelim ya. Ama hiçbir... Ben golü vereceğim ya. Topu kim alacak? Ali Beyköy. Gol. Evet. Gol oluyor ama yani golden sonra faul oluyor arkadaşlar. Neden golü iptal edeyim ki? O kaleciyi tuttu yalnız.
Bak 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 yine ne biçim koşuyorlar ya. Oo, tekmeler tokatlar havada uçuşuyor. Burada bir VAR'a gideceğim çünkü tam göremedim. Hakem ekranda pozisyonu izlemeye gidiyor. Oğlum burada ne oluyor ya? Çok enteresan bir şey var burada. İkinci kamerayı açacağım. Görmüyorum çünkü abi. Ha, burada eline çarpıyor. Hmm. Burada eline çarpıyor. Dur, bunun değil. Bunun eline çarpıyor. Buna bir uyarı verelim. Topu da Ali Beyköy'e verelim. Ve penaltı diyelim. Evet, doğru kararı yine verdik. Ve Ali Beyköy verdiğimiz penaltı sayesinde iki bir öne geçti arkadaşlar. Ama doğru karar verdim. Böyle bir faulümüz var. Of of of, aman Allah'ım. Seni lanet olası serseri. Ben seni kırmızı kartla atarım, hiç kusura bakma. Doğru kararı yine vermeyi başardım. Ali Beyköy üç bir yapıyor. beş dakika kaldı maçın bitmesine ve lanet bir kırmızı kart verdik ve maçımız bitti. Harika çaba, müthiş iş çıkardın dedi ve hakem gözlemcisinden dokuz nokta iki puan almışız on üzerinden. Gerçekten iyi bir maç yönettik ve kariyerimizde ilerliyoruz. Oo, bir dakika. Hayat seçimleri dedi. Tamam kanki, bir sal beni. A, futbol bilgisi testi diyor. Tamam, buna girelim. Hakemler bir futbol maçında kullanılan zaman neyle ölçer? Kronometre yani kardeş. Hakem oyuncular yer alanda müdahale eder mi? Hakem oyunu durdurur ve sağlık ekibini çağırır. Oğlum bunları bir üç yaşında bir çocuğa sorsam bilir ya. Neymar Brezilyalı. beş oyuncu değişikliği yapılıyor. Buffon hangi takımın efsanesi? Bunu bilmeyen gitsin bak, annesiyle güne gitsin. Bu soruyu bilmeyen annesiyle güne gitsin kardeş. Tabii ki de Juventus. Buffon unutulur mu ya? Buradan güzel bir ödül aldık. Şimdi hayat seçimleri diyor. Bir görev arkadaşın kaza geçirdi ve hastaneye kaldırdı. Görevi devralmak ister misin? Normalde şimdi biz tabii üçüncü lig hakemi ve Bal Ligi'nde görev yaptığımız için kendi mesleğimiz oluyor arkadaşlar. Ben polisliği seçmiştim oyunun başında. Bunu kabul edersem otuz beş gelecek. Reddedersem enerji gelecek. Reddedeceğim ya. Bana ne kardeşim, ben Süper Lig hakemi olacağım. Bak işine. Çankaya Çayeli maçına hemen hiç beklemeden geçelim. Üçüncü ligde fırtına arası. Oo, bir dakika. Rüşvet teklif edecekler. Çankaya takımına bir adet kırmızı kart gösterdi. Ya bak işine, beni satın alamazsınız oğlum paranızla. Beni kimse satın alamaz. Reddet. Şuna tam stat güçlendirme diyeceğim. Oo, bir tane varmış ücretsizim. Şöyle bir video izledim ve hemen geldim arkadaşlar. Tam stat güçlendirme yaptım. Hiç antrenman yapasım yoktu.
yüz bir Okey V I P.
Çayeli Çankaya maçını başlatalım bakalım. Başımıza neler gelecek. Arada takılıyor ya gerçekten.
Ama sahaya meşale attılar. Oğlum saha yanıyor lan. Saha yanıyor. Hey! Kimsenin umurunda değil. Bu gol değil bence ya. Hiç VAR'a gitmeyeceğim abi. Bu hakem atışı. Ana taraftarlar çıldırdı. Oğlum meşale atıyorlar. Hepsi de anamıza küfredecekler. Benim anama küfredenin hepsine bir misli iade ediyorum. Biz de insanız kardeşim, yanlış görebiliriz ya. Bu kadar yani küfür etmenin ne alem var? Oo, bu elle oynuyor. Ver sarıyı baba. Topu da Çankaya'ya ver. Lavuk eliyle topu alıp kesiyor ya. Artiste bak. Devre arası oldu. İkinci yarıyla tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz oyunda çok fazla reklam var ve insanı full paket almaya yöneltiyorlar. Zorla satın alım yaptırılacaklar. Dur bir dakika, bir foul var. Yok lan burada bir şey. Bu kendini yere atıyor ya. Yere atıyorsun kendini. Lavuk. Oo, yanlış karar verdik. Koş diyor. Yanlış karar verdik. Ana taraftarlar sahaya girdi. Oğlum beni dövüyor. Yürü git lan. Zakurumuna. Yanlış karar verdik. Taraftarlar bizi sahada kovalıyor arkadaşlar. İlk defa başıma böyle bir şey geldi. Ve Çayeli iki sıfır yaptı. Lanet olası pisiklere bak ya. Al işte takımınız gol attı kardeşim. Taraftarlar tarafından bir ölüm tehlikesi atlattık arkadaşlar. Burada da zaten enerjimiz kalmadı. Lavuk bize vurunca enerjimiz gitti. Bu topu dışarıdan çeviriyor. Topu sen dışarıdan çeviriyorsun kardeşim. Heh. Evet arkadaşlar. iki bir maçımız bitiyor. Arkadaşlar çok heyecanlı bir maç oldu ve iyi kararlar bu sefer veremedik. Bizi sahada yani taraftarlar kovaladı. Anamıza küfür ettiler. Başımıza gelmeyen kalmadı. Çok şükür ölmeden bu maçı tamamladık. altı nokta dokuz puan almışız on üzerinden. Yani elimden geleni yaptım ama o kadar da tepkiye gerek var mıydı bilmiyorum. Bu oyuna ilgili arkadaşlar şöyle bir eleştirim olacak. Çok fazla reklam çıkıyor. Oyunun devre arasına reklam çıkıyor. Maç sonu reklam çıkıyor. İnsanı full paket almaya yöneltiyorlar. Ama yine de yılmadan Süper Lig'e, Süper Lig'e yolculuğumuz devam edecek arkadaşlar. Bu videoda iki maç oynayalım dedim. Başımıza gelmeyen de kalmadı. Sen de eğer Süper Lig'e çıkma maceramda benimle birlikte olmak istiyorsan kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsin. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.